otuz bin ton mıcır ve dolgu malzemesi kullandık. otuz bin ton. Yine aynı alanda iki bin sekiz yüz ton, yani takriben üç bin ton asfalt, asfaltlama çalışmasını gerçekleştirdik. Başka alanın etrafında çevre düzenlemeleri yaptık. Yaklaşık kırk bin metrekare alanda ot ve bitki temizliği gerçekleşti. Misafirlerimizin rahatı için park ve yürüyüş alanları yaptık. Yollar oluşturduk. yedi bin üç yüz altmış metrekare parke taşı alana döşedik. iki bin yedi yüz metrekare yol boyama işlemlerini tamamladık. Çiçeklendirme, aydınlatma, yıkama ve mıntık temizliği çalışmaları tamamladık. İlk sene hatırlıyorum. Remzi sene diyor, başkanım elektrik yok, başkanım elektrik çekemiyoruz, başkanım elektrik yetmiyor, yok trafo yetmiyor. En büyük dert buydu. Öyle mi Remzi, neredesin? Kafa salla ya. Remzi. Remzi. Ulan görünmeyen yerde oluyorsun. Adam, adam kafa sallar da insan. Şaka diyorum. Elektrik problemi vardı ya. Şeyleri, standlara elektrik veremiyorduk. Böyle bir sorunla baş başaydık. Bir maliyet çünkü. Evet, o da çözüldü. Başka? Böylece çeşitli organizasyonların düzenleyebileceği bu fuar alanına takriben işçilik dahil iki milyon liralık altyapı ve çevre düzenlemesini Mevlam yapmayı nasip etti. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ben çok ilgi alanına girmiyor arkadaşlar. Evet, inşallah bu fuar organizasyonuyla bu yatırımlarımızın karşılığını hep birlikte göreceğiz. Bunlar hep Sakarya için. Değerli katılımcılar, günümüz dünyasında teknolojik gelişmeler çok hızlı ilerliyor. Teknoloji geliştikçe günlük rutinlerimizi ve ihtiyaçlarımızı da ona göre şekillendiriyoruz. Teknolojinin getirdiği konfor alanı şehirleşmenin artmasını, kırsal nüfusunun azalmasını teşvik ediyor. Tüm bunlarla birlikte kentler bu değişime ayak uydurmak için gelişiyor ve değişiyor. Bu yeni duruma ayak uydurmak isteyen şehirlerde ve mimari anlayışta peyzaj önemli bir yer tutuyor.
Her geçen günde değeri artıyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak bizler tüm dünyada yeni peyzaj uygulamalarındaki ihtiyacı gördük, yerinde tespit ettik ve bu ihtiyacı gidermeye talip olduk ve gidermek için ne gerekiyorsa yapılıyor. Bu kapsamda mevcut projelerimizi hayata geçiriyor ve yine birçok yeni proje üretiyoruz. Cumhurbaşkanımızın ve aynı zamanda Tarım ve Orman Bakanımızın destekleriyle, izniyle ve tensipleriyle malum Fidan A Ş'yi şirketini kurduk. Ülkemizde, dünyada peyzaj alanındaki eksikleri tamamlamak üzere kolları sıvadık ve yola çıktık. Fidan A Ş ile Sakarya'da üretim yapan üreticiler ve Sakarya bir, Mehmet Bey burada. Sapanca Kalkınma Kooperatifi burada. Arfiye Kalkınma Kooperatifi işbirliği halinde ortak hareket ediyoruz. Dış mekan bitkilerinin üretiminin sağlanması, çiftçilere teknik destek ve bilgi sağlanması, ürünlerin değerinde satılması gibi konuların takibini ve organizasyonunu hep birlikte yapıyoruz. Bu organizasyonun merkezi tabii ki Sapanca Kırkpınar Yanık mevkii. Yanık'ta sadece bize ait yüz yetmiş dokuz dekarlık bir alanın kontrolü Sakarya Büyükşehir Belediyesi, Sakarya bir ve Orman Genel Müdürlüğü arasında yapılan protokolüyle Orman Genel Müdürlüğü'nden Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetine ve kullanım alanına geçmiştir. Hayırlı olsun diyorum. Burada ülkemizde çok yeni olan sözleşmeli üretim modellerini gerçekleştiriyoruz.